Merhaba sevgili arkadaşlar, Oya ile yollarda. Oya bugün nerede? Oya bugün Bursa'nın dağlarında, Bursa'nın köylerinde, Bursa'nın meşhur siyah incirlerini toplamaya geldi ablamlarla beraber. Efendim? Şimdi biz buraya geldik. Ablamın bir aşağılara gitti incir yerini e, keşfetmeye. Çünkü arkadaşının incir bahçesiymiş. Diğer ablam da arabada eşyalarını e, alıyor. Çünkü sepetler getirdik. Ben dayanamadım tabii ki. Bakar mısınız ya? Harika bir şey. Bursa'nın inciri meşhurmuş. Benim haberim yok. Arka taraflarım zeytin ağaçları. Bu taraflarım her yer incir ağacı ve çok güzel. Çok güzel. Bakar mısınız lütfen? Aa, içini de açayım size şöyle bir. Mis mis yiyeceğim ben bugün, incire doyacağım. Müsaadenizle. Hmm. Hmm. Bir tarafı çok olmuş, o yüzden yemiyorum. Hmm. Tam böyle reçellik bunlar. Harika. Akşam incir partisi yapalım abla. Yani akşam diyorum incir partisi yapalım. Gel, olmuş mu?
Oradan suyu da alalım.
Hangi suyu? O beş litrelik suyu nasıl alacağız biz?
Niye içeceğiz, su içeceğiz ya.
Bütün gün burada olacağız.
Tamam canım, hadi gel.
İkinci tipe bakar mısın? Harikasın ha. Hiç kimse değil ablacığım. YouTube'a story.
Sen şunu istediğini.
Bunu bana ver.
O hafif canım, şunu da al o zaman.
<laughs> Akıllılık yapacaktım azıcık. <laughs> Hadi ablam ablam. Ablam Bursa'nın kurdu olmuş. Nerede ne var topluyor. Az önce alış topladık. Alış meyvesini.
Hatice, çantayı alayım Hatice'ni.
Ondan sirke yapacakmış. Ha, kapıyı kilitlersiniz abla bir güzelce ne. Birazdan incir cennetine gideceğiz. Orada tekrar güzel bir yayın yapacağım arkadaşlar. Vallahi güzel gezdim ya ben bu sefer. Fethiyeleri bitirdim. Şimdiki yerim Bursa. Birkaç günde buraları e, gezeceğim. Yiyeceğiz, içeceğiz, toplayacağız. Bütün yer, her yer cennet, cennet. Vallahi ya. Oh mis gibi mis. Şeyde fazla incir yiyememiştim. Kayaköy'de bir tane yedim. Çok güzeldi Fethiye'de. Burada da daha güzellerini yiyeceğiz inşallah birazdan. Böyle ıvır zıvır piknik sepetleri de aldık. Güzel güzel çay kahve bir şeyler aldılar. Ablam pişi yapmıştı sabahleyin. Onları da yiyeceğiz. Çok güzel. Bakın bunlar hepsi incir. Her yer incir. Ay dolu abla ya, ağaçlar çok dolu, çok güzel. Ay çok güzel, harika. Bunların hepsini toplayacağız birazdan. Bakar mısınız?